Çok eski zamanlar, her şeyin anda olduğu dünyada, anların birikmiş tortulu sularına eğiliyorum. Gözlerim değiyor gözüme. Bulanık suda irkiltircesine. Küçük bir kız çocuğu olan ben bakıyorum beyaz bir pikaba. Üstünde siyah bir plak dönüp duruyor. Ravel yazıyor üstünde. Bolero. Tek bir üflemeli çalgıya eklene eklene ilerliyor müzik. Trampetin eşliğinde. Giderek daha, daha ve hızlanıyor coşku. Orkestra tüm ihtişamını sergiliyor. Bayılıyorum bu plağı dinlemeye. Pikap ve plak ağabeyimin. Zaman kronometresi başında yetmişlerin. Mektebi Mülkiye-i Şahane'nin birinci sınıfında canım ağabeyim. Ballıkuyu'da altı yüz yetmiş bir sokakta anneannemin mütevazı evindeyiz. Ortalık fena karışık. Üniversiteler savaş alanı. Bir boykot, bir ay haydi evlere. Herkes geldiği yere. Öğrenciler korku içinde. Koca koca ders kitaplarını getirmiş ağabeyim. Aman diyorum. Nasıl okunup da anlaşılacak bunlar? Aramızda on iki yaş var. O yirmi yaşında, bense sekiz. Hep derdi, az daha dişimi sıksam baban olurdum senin. Evin Jean-Paul Belmondo'su gelmiş. Annem onu gene her zamanki gibi çok özlemiş. Ben o ders çalışırken pikabındaki müziğin eşliğinde hayran hayran onu izlerdim. Gururlu bir şekilde. Öyle evde ayrı odalar nerede? Bir kare masa kedi enceği gibi taşınıyor. Boş ve müsait bulunan yere, üstünde gülle kitaplarıyla birlikte. Daha beş yaşındayken sorarlarmış. Oğlum ne olacaksın büyüyünce? Diplomat dermiş. Hiç beklemeden. Diplomat. Annemin baba tarafından bir kuzeni, uzak bir dayımız diplomat idi. Hayalinde o kurdurmuş benim cancağızıma bu mesleği. Çok çalıştı, çok çabaladı, diplomat oldu.
O dayımız en son Hamburg Başkonsolosu olarak görev yapmıştı. Kalbi öyle temizmiş ki o da başkonsolos oldu Hamburg'a. Hamburg'a ziyaretine gittiğimizde o dayımızın rezidanstaki fotoğrafının altına gelecek olduğunu gördük abimin fotoğrafının. O mesleğinde gelebileceği en üst noktaya geldi. BÜYÜKELÇİ oldu. Yemen ellerinde dokuz selvi ağacına bakarak saydı günleri rezidansta. Babel Yemen denen çarşısına götürdüğünde beni ben şaştım. Pisliğe. Her yer bir sürü bakımsız insan, açlık, sefalet. Oradaki birçok esnafla yan yana fotoğraf çekip, şerbetinden içip, yemeğinden yiyip, ertesi hafta sarmaştığı o insanlara fotoğraflarını götürürdü elleriyle. Hiç seviye ayrımı, mevki saplantısı yoktu. Mesleğini noktaladı Danimarka'nın medeniyetinde. İki uç topluma uyum sağladı. Çünkü her şeyden öte o bilirdi insan olmanın erdemli, rütbesiz anlamını. Dedim ya, benden on iki ev, yıl evvel gelmişti yaşama. Ama onun yaşadığı tüm koşullarda bu minik olmuştu ona adeta bir abla. Karındaştan gelen kardeşlik kelimesi gereği. Ben onunla olan bağımı hep korudum. Tıpkı bir annenin plasentası içinde koruduğu embriyoyu korur gibi. Kardeşliğimi korudum. O nazik sevgi bebeğimi. Hiç ihanet etmedim ben bu bağa. İçim rahat Tanrı'nın huzurunda. Gelmelerimiz başladığı andan bir yoldur gitmelerimize. Asla durdurulamayan bu zamanın akışı içinde. Hayal midir sanki her şey? Aç gözünü, ağla, sonra adeta gülümser bir ifadeyle yatarken, açık kalan gözünü hiç tanımadığın bir el kapaya. Işıktan süzülüp bedene geçeriz. Mana aleminde kendimize bir yol biçeriz. Hiç kuşkusuz yaparım be ne var deriz. Seçtiğimiz ailede, yaşamda, bedende kader zannettiğimiz o yolu gideriz. Varlığımızı sevmek şarttır yaşam kaosunda.
Hatırlamalıyız misyonumuzu ayağımız her taşa takıldığında. Senden, benden, ondan ve nice canlardan ibaret değil bu dünya. Karanlıktan ışığa senin yolun, sözleşmemiz sayılı nefesimizle kısıtlı bu bedende. Elbet döneceğiz o geldiğimiz yere. Işıktan ve o hızdan inmişken bu kaba maddeye, kaba maddeden de çıkıp gideceğiz gerçeğin içine. İllüzyondan uyanıp gene titreşeceğiz o ilahi vibrasyonda sadece sevgiyle. Ardımızda kalana acı gelir bu döngü. Kaba maddede alışmışızdır o gözlere, o gülümseyişe, o sese ve sarmayı kollarımızla o bedene. Görememek acıdır ve acıtır. Duyamamak çaresizce o sesi aratır. Herkesin gidişine elbet olacak bir sebep. Kimi hastalık, kimi kaza, kimi de salgın bu çağda. Ülkemde turkuaz tablo adlı kara tabloda bir rakamdan ibaret oldu nice sevdiklerimiz. Bugün varlık boyutuna girişinin dördüncü gününde canın kızın geldi yanına, kabrine. Bir tekir kedicik hasıl olmuş kabrin dibinde. Hiç durmaksızın sürtünüyormuş yüzünü topracığına, üstüne gittiğin dayıcığının taşına. Kediler senin dünyada meleklerindi. Hiçbir kediciyi selamlamadan geçmezdin ki yanından. Severdin, yedirirdin, tedavi ettirirdin. Gözüne hemen değerdi taşın arasından fışkırmış çiçek. Dalda şakıyan minik serçe, gökyüzündeki neşeli güneşin parlaklığı. Aşıktın dolunaya, dolunayın denizdeki aksine. Senin gittiğin o gece pembe dolunay oldu dünyada. Senin gitme acına karşın fotoğrafını çektik evinin balkonunda. Elbet buluşulur zamanı gelince bambaşka bir boyutta. Mevkisiz taşında adın ve Yunus'tan bir dörtlük. Bıraktın sevdiklerini, ipi göğüsledin pek çok arkadaşından önce. Özlemin, sevmelerin gereği. Ama eminim sen şen kahkahalar atıyorsun. Sırları attığımız köprülerde kıldan ince merhaleler aşıldı yaşarken bu yerde.
Hayatın suyunu içtin dünya nehrinde. Nefesinin yettiği sayı süresince. Bizlere bıraktın senden izler, üzüntünle eklendi yüzlerimize yeni çizgiler. Yol buradan geçti ama yar seni geri çekti. Saygıyla boynumuz kıldan ince eğiliyor zaman celladının önünde. Hazırlanabilmek için daha nice deneyimlere. Hamdolsun yaşadıklarımıza, algıladıklarımıza, varlığımıza. Sen şimdi cennet bahçelerinde özlediklerinle baş başa. Ağabeyciğime annemin çok sevdiği şu şarkı sözleriyle veda ediyorum. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi aksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın.